minik bir fare yaşarmış. O gün keyifle gezinirken karşısına heyecanlı bir tavşan çıkmış. Aslanın koruduğu o gizemli ağacı duydun mu? Meyvesini yiyenin kanatları çıkıyormuş. Öyle şey olmaz. Sindirella çıkıvermiş karşısına. O da bahsedilen bu özel meyveyi çok merak ettiğini söyleyince...
Ben şimdi toplar getiririm.
Aslandan korkmuyor musun? Ceviz kabuğundan kaskını takmış kafasına, kalkanını, kılıcını alıp
Asıl o benden korksun.
aslanın karşısına çıkmış. Aslanı görür görmez başlamış titremeye ama bu onu durdurmamış. Sessizce ağaca tırmanmış. Meyvelerden birini tam koparacakken meyve elinden kayıp tak diye aslanın kafasına düşmüş.
Kafama kim vurdu? Hemen çıksın karşıma.
Bu ağaç sana ait değil, tamam mı?
Tepesinde fareyi gören aslan daha da öfkelenmiş. Ağacı koca patileriyle sallamış. Fare tutunamayıp pıt diye aslanın avcuna düşüvermiş.
Aa, <laughs> iki tane de olur ya, çok şey yapma. <laughs> Yani bir tane de yeter aslında. <laughs> Tadımlık Sindirella için. <laughs>
Hayır.
Aslan fareyi öfkeyle kuyruğundan sallayıp ileri doğru fırlatmış. Fare yere düştüğü gibi koşmaya başlamış. Ay anneciğim kaç kaç. Farenin eli boş ve korkuyla döndüğünü gören Sindirella, korkularının üzerine gitmelisin minik fare, biraz daha cesaret demiş. Aslan her şeyden habersiz yürürken bir örümcek ailesinin ağlarına takılıvermiş. Ne yapsa kurtulamıyormuş.
İmdat! Kurtarın beni! İmdat!
O sırada ayna karşısında kılıçla cesaret provası yapan fare duymuş aslanın sesini.
İmdat! İmdat!
Örümcek ağlarını büyük bir cesaretle kesmiş ve aslanı düştüğü durumdan kurtarmış. Tüm hayvanlar ve Sindirella farenin bu cesareti karşısında çok etkilenmişler. Aslansa fare kendisini kurtardığı için ona bir sepet dolusu meyve hediye etmiş. Fare de bu meyveleri herkesle paylaşmış. Ama kimsenin kanatları çıkmamış.
Bazen lezzetli bir meyve yiyince mutluluktan kanatlanıp uçuyor gibi hissederiz minik fare.
Artık her zamankinden daha cesur ve daha mutluymuş.